Dünya hayatı sana eren annelerimiz rahmet. Dünya hayatı devam eden annelerimize de sağlık sıhhat dilerim. <laughs> Belki de her şey annemle beni birbirine bağlayan ya da sonradan birbirinden ayıran bebek boyuyla başladı. Ya da aslında her şey orada bitti belki de. Annemden kesilip güya hayata bağlandım. Oysa şimdilerde anlamıyorum. Keşke tam tersi olsaydı. Yani anneme bağlanıp hayattan kesilseydim. O zaman belki bu kadar acımazdı. Acımaya müsait hiçbir yanım. Şu yaşıma geldim. Hasta üze edilmiş hiçbir süt besleyemedi. Aklımın kesmediği o bebek çağlarımda annemden beslendiğim kadar. Şimdi güya aklım var ama annem yok şuramda göğsümün kafesine kendi çarpa çarpa öldürmeye çalışalım. bir şey var ama annem yok. Anneni kaybettik dedi babam. Öyle donuk, öyle sol, öyle kapıda kalmışız gibi. Anneni kaybettik dedi babam. Anki evimiz havaya uçmuştu. Boşlukta duran bir kapının önünde bir umut bir umut öyle boş boş bekliyormuşuz gibi. Hastanenin o sevmediğim kokusuna, annesiz korkusunu da katarak, bir nefes çektim en derinime. Güç verilmesinmiş annemin nefesine de hercesine. Hiç annem kokan evde açılmadı. Bir daha kapısı açılsa da annem kokmadı bir daha nasıl olur lan? Dedim kendi kendime. Benim yaşım 16, 16 yaş birinin annesi kaybedeceği yaş olmamalı. Ne bileyim belki 17, 18 ya da 40 olur ama 16 yaşında kaybetmemeli insan annesini. Ben şimdi nasıl bulayım kendimi? Nasıl bulayım? Anneler ölmemeli bir daha hiçbir ekmeğin üst, Üstündeki salça annemin sepetle saldığı lezzeti vermedi. Annem ölünce her şey tadını, her şey adını ve anlamını yitirdi. Sonra gerisi çıktı annemin. Son misafiri de uğradıktan sonra... Babam karşımdaki koltuğa oturup Belki de annemi ilk istemeye gittiği gün gibi mahcup Ellerinin parmaklarını birbirine geçirip Öyle oturdu kaldı Bir ara kafasını kaldırıp bana baktı Bu kez de ben yüzümü çevirdim Yüzümde öksüzlüğü misafir ediyorken Karısını kaybetmiş bir adamın acısını izleyebilecek yaşta değildim Annem babama eşim de eşim o ne öyle karım diye Çıkıştıkça Babam meşhur sözü söyler ve gülerdi Ben daha gibiyim Ben de başımdaki karım Daha iyi güzel babam Güzelmiş gibiydi karşımda 16-17 yaşım Sabah okum vardı ama Annem yoktu Ve hiçbir eğitim sistemi Annesizliği anlatmıyordu İçler istediği kadar dışlarla çarpıtsın. İçimdeki bu yok etmeyecekti. Hiç sırası değildi ama yarın aşık olası tutsa kalbimin. Kim anlatabilirim ki artık ben bunu? Babama asla, anneme olsa aşkın sırası değildi. Gelip kapıyı çaldı aşk, annem artık evde değildi. Ben de açmam kapıyı, ...berdelerim aşkımı. Babama dedim kısık bir sesle... ...oysa efendim dese... ...devamını getirebileceğim... ...bir cümlem yoktu. Kütüsüzdü babamın üstündeki gömlek... ...ve anlamıştım artık... ...hayatımızdaki hiçbir şey... ...bir daha istediğiniz kadar doğru düzgün gitmeyecek. Efendim dedi babam... ...yüzüme bakmadan... Annem öldü baba dedim. Sesimin tellerinden bir anda yüz tane. Kuş uçmuş gibi sesim titreyerek derin bir nefes aldıktan sonra ellerini açıp gel buraya dedi babam. Bir yanına çağırmasıyla neredeyse annemin dahi geleceğini geleceğine koştum babam. Yürümeye yeni başladığım günlerdeki heyecanla koşar gibi koştum. Çocukluğumda çarşıdan gelişlerinde gördüğüm kadar sevinçle işte koşar gibi koştum. Komşunun camını kırdıktan sonra en büyük fırçayı babamdan yiyecek olmama rağmen kaçacağım en iyi sığınağın babam olduğunu bilir gibi koştum. 16 yaşında öksüz kalmış bir evladın kollarını açıp kendisine gel buraya diyen babasına koşmasın gibi koştum babama. Başımı ütüsüz gömleğini göğüs kısmına değil yaslamak resmen acısını bastırırcasına. Dayayıp böğrüne böğrüne ağladım. 30 saniyede bir aldığı derin ama Duraksaya duraksaya nefesinden almadım mı? Onunla aynı şiddette ama benim gibi böğürmeden ağladığını. Kendisinden hiç duymadığım bir ses doluyla. Tamam evladım, tamam. Demekten başka bir şey yemedi babam. Neyin tamam oldu bilmiyordum. Ama eksik olan annem değil. Ve bundan sonra neyin eksik kalacağını çok iyi anlamıştım. Annem ölmüştü. Babamın göğsünde ne kadar ağladığımı... Bilmiyorum. Nasıl uyuyakaldığımı da... Sabah gözü açtığımda annemin yokluğunu... Beynimde bir dinamit patlarcasına hatırlamam uzun sürmedi. Mutfak kapısından kahvaltımızı hazırlamaya çalışan babamı izledim biraz. Masada bir tabak, mutfakta bir anne eksikti. Banyoda bir bornoz, bir diş fırçası. Çamaşır suyu kokusu ve bir anne eksikti. Salondaki çiçeklerde su tül perdenin altında güneşlik. Televizyonda saçma sapan bir program ve bir anne eksikti. Anahtarlığımızda bir anahtar, kapımızın önünde bir anne ayakkabısı ve bir anne eksikti. Elimizin sokağa bakan camından, babama hadi hayırlı işler, bana da iyi dersler diyen bir ses eksikti. Sokakta halini soran komşular, kendime iyi bakmamı isteyen dilekleri var ama... Yolladıkları selamdan biri eksikti Aradan kaç ay geçti biliyorum Bir akşam yine babamla Karşılıklı oturup Boş boşta televizyona bakarken Gözüm koltuğun önünde biri Diğerinin üstünde duran annemin terliklerine takıldı Babama şu terliği fırlatsana bana dedim Dedim bir anda Annen gibi tutarak tutturamam ki dedi babam. <laughs> Yarı tebessüm ama tas tamam bir hüzünle. Otellikleri haftalarca dokunamadığımızı bilirim. Annem bırakmıştı onları öyle üst üste. Kaybettiğim her şeyin beni bilen annem vardı. Kendimi kaybettim. Ama artık Annem yoktu.